Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım, neyse halınız, o çıksın falınız diyelim. Sevgili Başaklar, yol ağzına oturmuş böyle düşünüyorsun. Bir karar vermen gerekiyor. Belki bir ihanete uğradın, uğradığını düşünüyorsun. Eşini, sevgilini, başka biriyle bağlantısı olduğunu fark ettin. Ne yapacağının kararını veriyorsun. Sakin ol, sakinliğini koru. Emin olmadan da tartışma çıkarma. Yolun açık, kararını neyse ona göre devam edecek. Bismillah diyelim. Şöyle. İçin çok sıkılmış. İnanılmaz derecede sıkılmışsın. Evliysen sanki böyle valizimi alayım, çekeyim gideyim diye düşünüyorsun. Ama bir ayağında diyor ki sabırlı ol. yedi yüz yetmiş dört rakamı çıkmış. Şimdi şöyle desek on dört, on sekiz, sekiz bir daha dokuz. Benim taneli rakamlarım. Ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu bir müjdem var. Yalnız uzaklardan, e, ailenden olabilir, akrabandan olabilir, yaşlı bir insanın vefat haberini alabilirsin. Bu birazcık üzebilir sizi. Allah gani gani rahmet eylesin. Sevgili Başaklar, artık bu yılın sonuna doğru geldiniz. Evet, çok üzüldünüz, yıprandınız, hayal kırıklıkları yaşandı, ayrılıklar, ihanetler yaşandı ama Allah'ın izniyle inşallah yeni yıl size ışığıyla gelecek, huzuruyla gelecek. Pusuda böyle sanki denizden kenara vurmuş, orada kalmış dev bir balık. Az bir vakti kalmış inşallah. Helikopter çıkmış, helikopter tez haberdir. Helikopterle bir haberin var. Askeri personelsen veya eşin veya işte sizlerden biri. Emniyet mensubuysan, işte bir yoğunluk, bir karmaşa olsa da bir yer değişikliği gündeme gelebilir. Şimdi valla fincanınız donmuş, bunu söyleyebilirim. Bir aslan hanenin tam kapısında, bir güç kuvvet diyeceğim. Adında soy isminde E harfi olan Erdal, Erol, Engin, Emre, yorumu size bırakıyorum. Bir erkekle bağlantılı bir göz aydınlığınız var. Allah yazınız çıkmış. Resmen Allah yazınız çıkmış. Sevgili Başaklar, sıkıntın var ama şöyle düşün. Bir bulut var. O bulut uzaklaştıkça ferahlayacaksın diyebilirim.
Salyangozun var, paradır. Evet, ufak tefek rahatsızlıklar sizin eşinizin, çocuğunuzun, ailenizden birinin bir doktor kontrolüne girmeniz var. Şey gibi çok güzel bir yol açılıyor. Çok güzel ince bir yol. O sıkıntıların gidecek. Bir e, destek alabilirsin. Yakın çevrenden bir insanla yapacağın bir konuşmadan sonra kafandaki acabalar gidecek. Ee, Başak çok titizdir. Başak kadını yine kendini böyle harala gürele temizliğe vermiş olabilir. Kalbi boş başaklar. İş bulamıyorum diye yakınan başaklar. Hem maddi hem manevi aydınlık size geliyor. Sadece tevekkül et, sabırlı ol, şükret, bol bol dua et. Allah'ın izniyle bütün sıkıntılarını aşacaksın. Ee, şöyle bir e, olay ya eğitim hayatınla ilgili okuyorsan ya da çocuklarından biri okuyorsa bir an hani bocaladım, vazgeçtin, okumak istemiyorum dedin ya da okumak istemiyor dedi. Okul değişikliği olabilir. Özel bir üniversitede okuyorsundur ya da okuyordur çocuğunuz, devlete geçmek isteyebilir. Bölüm değişikliği, bununla ilgili bir konuşma var. Hani ya yarıladın ama niye şimdi böyle yapıyorsun diyenler olabilir. Ama orada rahat etmiyorsa e, bu mantıklı. Dikiş biliyorsundur. Ek e, şey e, katkıda bulunmak için belki bir terzi dükkanı açmak isteyebilirsin veya bir moda e, salonu açmak isteyebilirsin. Bununla ilgili bazı gelişmeler var. Yurt dışında yaşıyorsanız Azerbaycan, evet çok enteresan. Azerbaycan'da yaşayan bir Başak Burcu'ysan etrafındaki sıkıntıları temizliyorsun, vesveseleri, kuruntuları atıyorsun. Çok güzel bir sürece giriyorsun. Bekar bir Başaksan da hayatına girecek bir insan var. Tanıştırılabilirsin, tesadüf tanışabilirsin. Yalnız sırt ağrıları, boyun ağrılarına dikkat. Bir de ufak tefek kazalar olabilir. Sakarlıklardan kaynaklı el ve ayaklarınızda böyle bir burkulma, bir çatlama Allah muhafaza olabilir. Birazcık dikkat edin dalgınlığa ve çantanıza, cüzdanınıza da bu sırada biraz dikkat edin. Çaldırabilirsiniz. Uzun bir haber, uzun bir yoldan gelecek haber. Hem balığın hem de kalben bir göz aydınlığım var. İnşallah her şey hakkında hayırlı olur sevgili kardeşim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsin. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsin. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Onların mamasını, suyunu ihmal etmeyelim.
İmkanınız varsa da bir hayvan sahiplenin. Bir cana can olun, onlar da size can olsun. Sizleri seviyorum. Hayırlı hafta sonları, hayırlı günler diliyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.